Herkese merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugün bir canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularımızla başlayacağız ve bugünkü canlı yayınımızdaki sorularla beraber programımızı devam ettiriyor olacağız. Bize YouTube'dan sorusu olacak takipçilerimizin sorularınızı göndermeye başlayabilirsiniz. Aynı şekilde Instagram ve Facebook'taki takipçilerimiz sorularını göndermeye başlayabilirler. Aynı şekilde de Clubhouse'dan soruları olan arkadaşlar el kaldırabilirler. Onlara da geliyor olacağız. Yalnız biraz beklemeniz gerekebilir çünkü sorulara sırayla ilerlediğimiz için. Evet, yayın öncesi ilk sorumuzla başlıyoruz. O da şu şekilde. I-485 formunun hatalı doldurulmasının telafisi var mıdır diyor bir takipçimiz. Şimdi eğer Green Card başvurunuzu yaparken 485 formunuzu doldurup göçmenlik dairesine gönderdikten sonra eğer gönderdiğiniz formda hatalar varsa bu hatanızı göçmenlik dairesinde yapılacak randevu sırasında düzeltmeniz mümkün olacaktır. Dolayısıyla yapacağınız bu randevu sırasında, yani göçmenlik dairesindeki görüşmeniz sırasında bu formdaki hataları düzeltme imkanınız söz konusu olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi takipçimizden gelen soruyu cevapladık ve bugünkü canlı yayın sorularına doğru geçeceğiz. Tabii geçmeden önce her zaman olduğu gibi genel duyurumuzla ilerleyeceğiz. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz ve bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi için bir avukata ya da ofisimize ulaşmanızı tavsiye ediyoruz. Tabii ki biz bu yayınlarımızda sizleri aydınlatmaya ve bilgilendirmeye devam ediyor olacağız. Ve siz değerli takipçilerimiz bize canlı yayın sorularınızı iletmeye başlayabilirsiniz. Evet, bu noktada siz değerli takipçilerimizden gelecek sorulara cevap veriyor olacağız. <clears throat> Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soruyla başlayacağız. O soru da şu şekilde. Ekim ayında ben okula başlayacaktım ama Covid'den dolayı sınırlar halen kapalı olursa bu durum benim okula başlamamı engeller mi? Yoksa okula başlayacak öğrenciler için durum farklı mı diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii şu an biliyorsunuz hala Covid'den dolayı Türkiye'deki Amerikan konsolosluklarında randevuların daha verilmediğini görüyoruz herkes için. Ve yakında bu durumun düzelmesini bekliyoruz. Tabii ki şu andan daha Ekim ayına çok zaman var. Sınırlar noktasında kapalı bir durum söz konusu değil. Eğer Türkiye'de yaşıyorsanız vizeniz olduğu sürece Amerika'ya şu an hala gelebiliyorsunuz. Gerekli testinizi yaptırdıktan sonra.
Tabi burada önemli olan sizin öğrenci vizenizin olması ve öğrenci vizenizi alıyor olmanız. Eğer öğrenci vizenizi alamadıysanız o noktada Amerikan konsolosluğundaki randevunuzun en kısa zamanda olması gerekecek ki siz gerekli vizenizi alabilin. Önümüzdeki bu birkaç ay içinde de bu noktada açılmaların olacağını biz de bekliyoruz deyip bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü YouTube'dan bir takipçimizden gelen soru da şu şekilde. Türkiye'den B2 vize randevumuzu doğumdan 2 ay sonraya aldık. Yeni doğacak bebek için bebeğimiz ile randevuya giderken ne gibi işlemler yapmalıyız diyor takipçimiz. Şimdi şöyle söyleyelim. Tabii siz eğer bebeğiniz için gerekli pasaportu çıkardıysanız ya da bebeğiniz doğduktan sonra pasaportunu çıkarmanızı tavsiye ederiz. Tabii ki onun için de DS formu doldurup B2 randevusu almanızda fayda var. Tabii çocuklar, yani çok yeni doğmuş bebekler hakkında bazen farklı stratejiyle, prosedürle konsolosun işlediği oluyor ama siz eğer pasaportu çıkarabiliyorsanız pasaportunu çıkarmakta ve onun yanında da DS gerekli DS formunu yapıp B2 için de randevu almanızı tavsiye ederiz. Bu sayede onun için de ayrı bir B vizesi, B2 vizesi verilebilmesi için deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Nişanlık ve evlilik vize işlemleri Amerika'da hızlanıyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şunu anlamak lazım. Eğer takipçimizin kastettiği kendisi ülke dışında olduğu bir süreçte Amerika'daki başvurusunu yapacağı göçmenlik dairesindeki vize görüşmesi ya da göçmenlik dairesinde yapılacak Green Card başvurusu için olan süreçteki bir hızlanma var mı diye soruyorsa takipçimiz, tabii ki bu noktada şunu bilmek lazım. Pardon arkadaşlar. Bu noktada şunu bilmek lazım. Amerika'daki göçmenlik dairesinde bu noktada yapılacak evlilik üzerinden başvurular ya da Amerikan vatandaşının nişanlısı için yapacağı başvurularda gerekli çalışmalar ve hızlanmalar yapılmaktadır. Dolayısıyla bu noktada gerekli işlemler yapılacaktır ama biliyorsunuz eğer siz ülke dışındaysanız o zaman eşinizin göçmenlik dairesinde yapacağı başvuru sonrası Amerikan konsolosluğu için gerekli adımlar atılacak ya da nişanlınız ise nişanlınızın göçmenlik dairesinde yapacağı sizin için başvurudan sonra Türkiye'deki gerekli işlemlerin olması için en sonunda Amerikan konsolosluğundan randevu verilmesi gerekecektir deyip takipçimizin bu noktada göçmenlik dairesi çalışmaları evet yapılmakta ama sonrasında da Amerikan konsolosluğuna randevuya gidilmesi gerekecektir eğer ülke dışındaysa deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü <clears throat> canlı yayın sorularımıza devam ediyoruz ve şimdi de Clubhouse'dan bir takipçimizin sorusunu alacağız. Tolga Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Ayhan Bey, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Sorunuzu alabiliriz Tolga Bey.
Ayhan Bey, öncelikle teşekkürler yayınınız için. Amerika'da bir üniversitede exchange vizesi olarak J1 vizesi alacağım. DS 2019 formunu şu anda talep ediyorum. Muhtemelen bir ay içerisinde elimde olmuş olacak. Ama formu daha önce hiç görmediğim için muhtemelen başlama ve bitiş tarihleri yazacaktır diye tahmin ediyorum. Malum salgın dönemi nedeniyle formda belirtilen tarihlere kadar vize işlemlerini yetiştiremezsem nasıl bir durumla karşılaşırım? Formu yenilemem benden talep edilir mi acaba?
Evet, güzel bir soru Tolga Bey. Evet, sonuçta sen J1 vizesi alacağın için ve J1 vizesini alırken senin sana izin verilen DS formundaki programın süreceği kadar vize alacağın için eğer dediğiniz gibi Covid'den dolayı gecikmeler ya da uzamalar var ise ve bundan dolayı da Amerikan konsolosluğundaki alacağın randevu itibariyle ya programın süresinin geçmesi DS formunda ya da az kalması gibi bir durum söz konusuysa evet, tavsiyem Amerika'daki sponsor firmanızla görüşüp onların aracılığıyla DS'nizi yenilemenizde fayda var. Yani DS'nizin güncellenmesi önemli olacak çünkü Covid'den dolayı programın süresi geçmiş ya da geçmek üzere ise yeni bir DS formuna ihtiyacın duyabileceksin, ihtiyaç duyacaksın. Bu noktada tavsiyem sponsor firmanla görüşüp DS noktanla yenileyip yenilememen gerekeceğini onlardan öğrenmende fayda var.
Peki Ayhan Bey, farklı DS formuyla randevu alıp farklı bir DS formuyla görüşmeye gidiyor olmam bunu bana dezavantaj olarak yansıtır mı acaba?
Yok, sonuçta DS formlarının güncellenmesi mümkün olan bir şey. Yani bunu gerek sponsor yenileme noktasında güncellemesi mümkün, gerekse programın uzaması noktasında bunlar olabilecek şeyler. O açıdan hani o noktada bir sıkıntı yok.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Değişmiş olsa da bir problem teşkil etmeyecektir.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Sponsor firmayla da irtibatta kalmanızı tavsiye ederim.
Tamam.
Sağ ol. Evet, Clubhouse'daki bekleyen takipçilerimize ilerliyoruz. Serdar Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk üstadım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Sağ olun, teşekkür ederim Serdar Bey. İyiyiz. Buyurun, sorunuzu alayım sizin.
Üstadım, turist vizesiyle Amerika'da bulunulduğu sırada doğum meydana gelmesi durumunda malum çocuk Amerikan vatandaşlığı kazanıyor. Bu durumdaki anne babanın ileride örneğin loteriden Green Card kazanmasında bir müsbet durum, bir menfi durum oluşturur mu? Bir negatif durum oluşturur mu? Anne babanın Green Card almasında hani siz doğum için gitmişsiniz de falan böyle bir bakış açısı olabilir mi?
Evet, güzel bir soru. Yani sonuçta tabii önemli olan nokta Green Card sürecinde ilerlerken kişinin Green Card'a uygunluğu noktasının ne düzeyde olup olmadığı. Eğer Green Card'a uygun değilse kişi, o zaman maalesef hani önüne engel olarak gelebiliyor değil mi yeşil karta giderken kişi? Bu bahsettiğiniz durumda da eğer aileye ya da anne babadan birine çekilişten Green Card çıkarsa ve Green Card işlemlerini yaparsalar, bu işlemleri yaparken önlerine belli durumlar gelebilir. Tabii DS formunda çocuktan bahsedilecek. Çocuğun Amerikan vatandaşı olmuş olması ya da doğmuş olması daha önce Amerika'da herhangi bir müspet durumu hemen yaratmayabilir. Dolayısıyla bir tek belki müspet durum şurada oluşabilir. Konsolosluk şeyi sorgulayabilir. Çocuğun Amerika'da doğduğundaki hastane masraflarını kimin karşıladığı? Dolayısıyla bunu sizin karşılayıp karşılamadığınızı öğrenmek isteyebilir. Yani çocuğun anne ve babasının. Dolayısıyla bu noktayı engel olarak getirme durumu söz konusu olabilir. Eğer bu noktada farz edin ki yok, siz karşılamadınız, devlete yük yaptınız onu burada. Devlet sağlık şeyinden faydalandınız. Onu kapatmanızı ya da onu ödemenizi isteyebilirler. Yoksa sadece çocuğun doğmuş olması yeterli olmayacak. Aynı anda da bir saniyeni alacağım bu arada Serdar Bey. Hasan Beyciğim hoş geldin. Nasılsın?
Ayhan Beyciğim merhabalar, günaydın, hoş bulduk. Çok güzel bir haftaya başladık. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Hasan Bey de bizim arkadaşlarımızdan ve Amerika'daki Zoni Dil Okulu'nun yöneticilerinden. O yüzden Hasan'cığım eklemen istediğin şeyler olursa lütfen şey yapıp katılabilirsin. Bu arada arkadaşlardan Hasan Bey'e de eğitimle ilgili soruları olanlar varsa iletebilirler. Hoş geldin tekrar.
Ayhan Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Ben soru olursa size katkıda bulunmak amacıyla geldim.
Hoş geldin.
Arkadaşlara da yardımcı olabilirsek ne mutlu bizlere. Bekliyorum sevgiler.
Tamam, sağ olasın. Evet Serdar Bey, ben devam edeyim şeyle, cevapla. Şöyle söyleyeyim, yani kısa noktasından tekrar açıklamam gerekirse. Yani çekiliş görüşmesinde çekilişi kazandıktan sonra göçmenlik vizesi için Amerikan konsolosluğu yapılacak durumda çocuğun daha önce Amerika'da doğmuş olması, vatandaş olması gündeme gelebilir. Gelecek diye bir kaydı yok ya da görevliler bunu sorun diye önünüze getirecek diye bir durum söz konusu değil. Ama oldu getirilirse şunu yapmanızı bekleyebilirler. Amerika'daki çocuğun doğumu sırasında oluşan masrafları kimin karşıladığını, sizin karşılayıp karşılamadığınızı. Eğer siz karşılamadıysanız o zaman da onu için gerekli ödemeyi geri yapmanızı isteyebilirler Amerika'daki kuruma.
Bu şekilde bir durum oluşabilir. Eğer oldu da pürüz olarak gelirse ancak bu şekilde getirecekler. De diyebilirler ki bunu kapatmanızı istiyoruz. Çünkü bu noktada bir devlete bir yük oluşmuş durumda diyebilirler. Ama çok karşı karşıya kalındık bir durum mu? Değil Serdar Bey. Yani genelde örnek veriyorum, belli diğer göçmen olmayan vizelerde bu örneğe çok denk geliniyor. Ama dediğim gibi bu durumda da gündeme oldu gelirse bu nokta itibariyle değerlendirilmesine fayda olabilir.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Yani ücret konusunda bir problem yoksa herhangi bir sorun yaratmayacak. Anladım.
Herhangi bir sorun yok. Aynen öyle. Tamam.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim Serdar Bey. Berkan Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkürler Ayhan Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkürler. Buyurun sorunuzu alalım.
Şöyle bana geçen sene Green Card çıkmıştı. Fakat benim sıralamam biraz geride ya 30 binde falan. Şu anki malum salgından dolayı da konsolosluklar galiba sıra vermiyor. Hani geri kalan süreçte bu süreç nasıl ilerleyecek? Benim beklemem mi gerekiyor? Yoksa yapmam gereken ekstra bir şey var mı?
Şimdi sen hangi yılı kazandın? Yani DV 2021'i mi kazandın?
20.
20'yi kazandın, anladım. Dosya numaran kaçlardaydı?
30 binde galiba.
Evet. Şimdi biliyorsun o noktada eğer Amerika'da açılmış belli bir davanın parçası değilsen bu şey yönetime karşı pek fazla farklı bir şey yapabilme durumu olmayabilir Berkan Bey. Çünkü DV 2020'yi kazanmıştım ve maalesef onun bitiş süresi
Pardon Ayhan Hocam, özür dilerim, çok özür dilerim. 21 pardon. Özür dilerim.
aynen 21. Ben öyle düşündüm. O yüzden DV 2021 mi diye sordum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şu an için sen Türkiye'desin. Dolayısıyla Amerikan konsolosluğundaki göçmenlik vizeni bekliyorsun, randevusunu bekliyorsun. Şu an tabii dosya numaraları çok aşağıda. Bu noktada tavsiyem şu olacak. Büyük ihtimalle yaz başına kadar beklemen gerekebilir. Birkaç yıldır senin gibi beklemekte olan kişilerin kotaları yaz başında güncel hale getirildi herkesin. Dolayısıyla 30 binlerde bile olsa rakamın yaz başı bir ihtimal kotalar açıldığında adım atabilme durumun olabilir. O açıdan yaz başına kadar beklemekte fayda var. Yetişme durumu hala olabilir. Yeter ki 30 bine gelsinler ya da güncel hale getirsinler dosya numaralarını yaz başı itibariyle. Ve ondan sonra Eylül ayına kadar Amerikan konsolosluğunda randevu alma durumun söz konusu olabilecektir. Umarım açıklayabilmişimdir. Varsa bir sorun ekleyebilirsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Aynen. Yani şey yapmayın, hani umutsuz olmayın derim daha. Ve yaz başına kadar bir bekleyip bütün kotaların açılma durumunu beklemenizde fayda var.
Anladım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, canlı yayın sorularımıza devam ediyoruz. Şimdi Clubhouse'dan birkaç arkadaşın sorularını aldıktan sonra diğer platformlara dönüyoruz. Evet, YouTube'dan bir canlı yayından takipçimizin gönderdiği soru şu şekilde. Şu an C1 ya da H1B başvurularında premium processing yapılabiliyor mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyelim. H1B başvurularında evet premium processing yapılabiliyor. C1 vizesi başvurularında premium processing söz konusu değil. Eğer takipçimizin kastettiği Amerika içini kastediyorsa bunda mümkün olmayabiliyor. Ama H1B başvurularında evet premium processing mümkün. Premium processing anlamında biliyorsunuz göçmenlik dairesinde yapılacak başvurularda premium processing yapılabilir. Dosyanın hızlandırılması için göçmenlik dairesinde ek bir ücret ödenerek yapılan ve bu yapılacak başvurudan sonra da gerekli süreçler başlatılır. Yani dolayısıyla göçmenlik dairesinde belli vize türlerinde başvurular bu noktada yapılabiliyor ve buna göre de göçmenlik dairesi 2 hafta içinde cevap verme durumu söz konusu olur ve şu an H1B konularında diyebiliriz ki evet premium processing yapılmaktadır diyebiliriz. Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Wat için statü değişikliği ne kadar zaman alır diyor takipçimiz. Şimdi Wat için eğer takipçimizin kastettiği Amerika'da bulunup Wat statüsüne statü değişikliği yapmaktan mı bahsediyor? Orayı çok anlayamadım. Ya da Wat için burada yer aldıktan sonra mı statü değişikliğinden bahsediyor? Anlayamadım ama sizin Amerika içinde WAT'a geçmeniz büyük ihtimal mümkün olmayabilir. Çünkü bir statü değişiklikleri zaman alan bir şey ve Wat programı da kısa süreli bir süreç olacağı için burada o statüye geçmeniz mümkün olmayabilir. Ama Wat ile geldikten sonra burada gerekli statü değişiklikleri yapıldığı zaman en az bir 3 ay, 5 ay, 6 ay o zamanki dönemdeki göçmenlik dairesinin yoğunluğuna göre bekleme süresi zaman alabilir. Evet, bugünkü YouTube'dan bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card vize görüşmesinde bir kişi için sizce ortalama ne kadar bir meblağ gerekir? Ha bir de vizede örneğin Boston'da gideceğim deyip New York'a gidersek sorun olur mu diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii takipçimizin burada kastettiği Green Card çekilişini kazanmış ve Amerikan konsolosluğunda gireceği vize görüşmesindeki süreci soruyor bu takipçimiz. O süreçte önemli olan sizin bir kişi olarak o zaman Amerika'ya gelecekseniz burada iş bulana kadar kendi geçiminizi sağlayacak kadar bir miktar elinizde bulunmasında fayda var. Minimum bir rakam söz konusu değil ama şunu söyleyebiliriz, belki 20 bin dolar civarında en az bir rakam olması faydalı olabilir. En azından iş bulana kadar kendi geçiminizi sağlama noktasında. İkinci olarak da tabii ki vizede belli bir yere geliyor olmayı planlıyor olabilirsiniz alırken. Ama Amerika'ya geldikten sonra değişik bir eyalete gitmek isteyebilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yok. Önemli olan bu tip adres değişikliğini göçmenlik dairesine bildiriyor olmak deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. K1 bekleme süresi nedir diyor takipçimiz. Şimdi normalde pandemi öncesi bu soruya vereceğimiz cevap 5-6 ay, 6-7 ay bir süreç sürebilir. Sizin K1'i alana kadar sürecek bekleme zamanınız. Ama maalesef pandemi sonrası ciddi bir K1'lerde birikme oluştu. Ve şimdi şu anda itibaren de yavaş yavaş konsoloslar bu konuda randevuları vermeye başlıyorlar. Dolayısıyla bunun ne kadar süreceğini şu anki ortamda söylemek çok zor. Başvuracağınız konsolosluktaki yoğunluğa göre değişecektir diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Amerika'da bir firmadan kabul aldıktan sonra H1B prosedürü nasıl işliyor? Çıkma şansı mesleklere göre değişiyor mu? Makine mühendisiyim diyor takipçimiz. Tabii takipçimizin burada kastettiği durum, eğer oldu da bir firmadan kabul aldınız ve H1B sürecine başlamak istiyorsunuz. Bunun prosedürü nasıl işler diye soruyor takipçimiz. Şimdi öncelikle şu an itibariyle biliyorsunuz hala açık, birkaç güne kapanacak olan H1B çekilişine kayıt olma sürecini yapılması lazım ve bu kayıt olma işleminde herhangi bir işin niteliğine, durumuna bakılmaz. Sadece kayıt işlemi yapıp yapılacak çekilişten öncelikle çıkıp çıkılmadığına bakılacaktır. Dolayısıyla ay sonu itibariyle de bu çekilişten çıktığınız diyelim, öğrendikten sonra da artık firmanın tabii ki sizi almak istediği pozisyon ve sizin ona yeterliliğinize göre H1B onayınızı alıp almayacağınız belli olacaktır. Dolayısıyla eğer eğitim aldığınız bir alanda ve çalışacaksanız ve mesleğiniz o eğitimi gerektiriyorsa o zaman H1B'yi alma şansınız yüksek olacaktır. Eğer mühendis olarak çalışacaksanız, örnek veriyoruz. Evet, o zaman zaten üniversite mezunu biri ancak bu şekilde çalışabileceği için tabii ki H1 alma şansınızın yüksek olacağını söyleyebiliriz. Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Bütün banlar kalktı. H1B banı devam ediyor, öyle değil mi diyor takipçimiz. Evet, bu ayın sonunda aslında o da bitiyor biliyorsunuz. Trump döneminde getirilen ve sonra uzatılan Mart 31'e kadar sürecek olan yasak bu ayın sonunda bitecek. Ama halen evet, yönetim bu konuda bir adım atmadı. Ama büyük bir ihtimalle yenileme durumuna da girmeyecek yasağın. Dolayısıyla bu ayın sonundan itibaren o yasak kalkmış olacak diyebiliriz. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir Facebook takipçimizden gelen soru şu şekilde. Öğrenci vize randevuları hakkında son güncellemeler hakkında bilgi verir misiniz diyor bir takipçimiz. Şimdi bu takipçimizin sorduğu soru öğrenci vize randevularından bahsediyor. Ve ben bu noktada aslında şunu da yapacağım. Bizim şu an Clubhouse'da konuşmacılarımız arasında yer alan Hasan müsaitse aslında Hasan'a ileteceğim soruyu. Eğer Hasan Bey cevap vermek isterse kendisine söz verebilirim. Hasan'cığım, müsait miydin?
Ayhan Beyciğim müsaitim. Soru neydi alayım ben soruyu?
Soruyu ben hemen söyleyeyim sana. Bir takipçimizden gelen bugün Facebook'tan soru şu şekilde. Öğrenci vize randevuları hakkında son güncellemeler hakkında bilgi verir misiniz diyor. Takipçimiz, ben de sizle canlı yayınımızdayken hem eğitmen bir danışman olarak bu noktada siz de bir cevap verebilirseniz öncelikle size bir söz hakkı vermek istedim. Öğrenci vize randevuları hakkında son güncellemeler nedir diyor takipçimiz.
Son güncellemeler şu şekilde bizim elimizde olan Nisan ve Mayıs ayında olan bütün öğrenci vize randevuları iptal edildi. Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında randevuları bulunan Türkiye'deki veya birçok ülkedeki yani Türkiye için söylüyorum daha doğrusu. Haziran ayı, Temmuz ayı ve Ağustos ayında randevular şu anda gerçekleşecek gibi görünüyor. Herhangi bir iptal söz konusu değil. Nisan veya Mayıs ayında randevuları iptal olan adayların randevuları ileri bir tarihe ertelendi veya konsolosluk iletişime geçilmeleri istendi. Bu öğrencilerde de şöyle bir opsiyon hani geliştirdi konsolosluk. Örneğin Nisan ayında randevunuz yok veya yeniden randevu oluşturacaksınız. Size en yakın Kasım, Aralık hatta 2022 Ocak ayına randevu veriyor. Fakat online randevu sisteminden kontrol ederek daha erken tarihe randevularını çekebiliyorsunuz. Amerikan konsolosluğu daha erken randevu alma için işte günlük 10-15 gibi çok böyle minimum, yani çok az bir rakamda da olsa daha erken tarihe randevu açıyor. Yani söyleyeceklerim bu kadar Ayhan Bey.
Çok güzel.
Güncel
Yok, çok teşekkür ederim Hasan Beyciğim. Önemliydi bu bilgi. Ben teşekkür ederim. Bu takipçimize benim de ekleyeceğim durum sonuç olarak Amerikan konsolosluğunda eğer herhangi bir öğrenci vizesi almadıysanız randevusu, bu randevuyu şimdiden almanızda fayda var. Çünkü ileri tarihlere atabilirler. Ama tabii sizin okulunuzun başlama durumuna göre öne çekme durumunuz söz konusu olabilir. Konsolosluk şu an önümüzdeki bir iki ay içindeki öğrenci vize randevularını iptal etmiş durumda ama ondan sonrakilerine karışmıyorlar hala şu an. Dolayısıyla onlar devam ediyor görünüyor. O açıdan tabii ki Amerikan konsolosluğundan randevu almaya çalışılması ve öne çekilmesinde fayda var. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımıza devam ediyoruz ve bugün YouTube'dan bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sığınma sonrası Amerika'dan çıkmak mümkün müdür diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi eğer gerekli başvurularınız yapıldıysa ve onay aldıysa evet, ondan sonra Amerika dışına çıkmak mümkün. Bunun için gerekli seyahat izni belgesini almanız ve gideceğiniz ülkede vize aldıktan sonra çıkış yapmanızda ve geri dönmenizde herhangi bir sakınca olmayacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. Green Card çekilişleri Mayıs'ta açıklanıyor mu? Bir değişiklik yok değil mi diye takipçimiz bize soruyor. Yani şu an itibariyle herhangi bir değişiklik görülmüyor. Tabii son günlere doğru bu konuda bir değişiklik olursa biz değerli takipçilerimizle paylaşıyor oluruz. Ama şu an itibariyle her yıl olduğu gibi Mayıs ayında gerekli Green Card çekilişi sonuçlarının açıklanmasını bekliyoruz diyebiliriz.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben 17 yaşımda Amerika'ya gelmek istiyorum. Orada kalmak, yaşamak istiyorum. 18 yaş altı olduğu için bu iş zor mu ve bunun için programlar var mı diyor takipçimiz. Şimdi bu genç takipçimize tavsiyemiz, eğer gezme amacıyla gelebilecekse tabii ki gelebilir. Eğitim amacıyla gelebilecekse öğrenci vizeleri durumuna bakmasını tavsiye ederiz. Onun dışında zorlanabilir çünkü hem daha yaşı ufak olduğu için hem de ne tür bir amaçla gelme noktasında eğitim çok daha mantıklı olacağı için bunu değerlendirmesinde fayda var. Bugünkü canlı yayınımızda bir Instagram takipçimizden gelen soru şu şekilde. C1 vergi beyannamesini düzeltmek için ne yapmamız gerekiyor? Stimulus çek aldıysak bu nasıl iade edilmeli diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii bu güzel bir soru ama eğer bu konuda bir düzeltme yapmak istiyorsanız o zaman vergi dairesinde tekrar bir başvuru yapılıp daha önce yapılan vergi durumunu çözmeye çalışabilirsiniz. Onun dışında stimulus çekin nasıl geri iade edileceği noktada çok bilgi sahibi değilim. Ama dediğim gibi vergi beyannamesinde yanlışlıklar yapılmışsa bunu tekrar düzeltme durumuna girip bu noktada vergi dairesinde herhangi bir iade verip verememe durumuna bakmakta fayda var. Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Avustralya'da yaşarken Green Card kazanırsak işlemler nasıl işler diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şöyle söyleyelim. Sonuçta siz tabii ki eğer Avustralya'da bir yasal statüyle ya da vizeyle kalıyorsanız tabii ki o zaman oradaki Amerikan konsolosluğu üzerinden Green Card'a gitmenizde herhangi bir sakınca olmayacaktır. Eğer Green Card çekilişini kazandıysanız oradaki Amerikan konsolosluğundaki göçmenlik vize bölümünden görüşmenizi yapıp en son aşama olarak göçmenlik vizesini alıp Amerika'ya gelmeniz mümkün. Dolayısıyla önemli olan, eğer Avustralya'da yaşıyorsanız orada yasal yaşayabildiğinizi göstermeniz gerekecektir diyebiliriz. Bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soru şu şekilde. Sığma yaptıktan sonra olumlu geçtiğini varsayarsak Green Card'ı beklemeden ailemi yanıma getirebilir miyim diyor takipçimiz. Evet, eğer aileyle kastettiğiniz eş ve çocuklarsa, 21 yaşın altında çocuklarsa siz onayınızı aldıktan bir yıl sonra onların getirilebilmesi işlemi başlatılabilir. Dolayısıyla Green Card'ınız gelmeden de onları getirme çalışmasını başlatmanız mümkün olacaktır. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir YouTube takipçimizden gelen soruyla ilerleyeceğiz. O da Amerika'ya ailemin G1 vizesiyle geldim. Şu an üniversite öğrencisiyim. Pandemiden dolayı yaşanan sıkıntılardan dolayı Amerika içerisinde F1 öğrenci vizesine çevrilebilir mi diye takipçimiz bize soruyor.
Evet, siz sonuçta Amerika'da G vizesi altında yasal olarak kalıyorsanız, yasal durumunuz ihlal olmamışsa, evet buradan öğrenci statüsüne çevirmeniz mümkün olacaktır. Dolayısıyla buradan okulunuza onay aldıktan sonra göçmenlik dairesine statü değişikliği başvurusu yaparak statünüzü değiştirmeniz mümkün olacaktır deyip bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayın sorularımızın sonuna geldik. Ve umarım siz değerli takipçilerimiz için faydalı ve verimli olmuştur. Bir dahaki yayınımızda kaldığımız yerden ilerleyeceğiz. Ve bu noktada ben öncelikle YouTube'daki takipçilerimize teşekkür ederiz. Ve kendilerinin bizim YouTube videomuzu beğeniyor olmaları, yorum yapıyor olmaları bizim için çok değerli. Aynı şekilde Instagram ve Facebook takipçilerimizin de yorum ve paylaşımlarını bekliyoruz. Destekleri değerli ve Clubhouse'daki arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyoruz soruları için ve Hasan Beyciğim zamanı için ve desteğin için teşekkür ediyorum. Bugünkü Clubhouse'da bir dahaki yayınımızda tekrar beraber olacağız. Ve diğer katılan ve soru soran arkadaşlara da teşekkürlerimi iletirim. Hasan Beyciğim, duyuyorsan beni. Hı.
Ayhan Beyciğim, yayını sonlandırıyorsunuz herhalde.
Evet.
Arkadaşlar sorusu olanlar varsa burada Ayhan Bey'i yakalamışken sorabilirler. Çok güzel bir hafta diliyorum hepinize. Çok sağ olun. Katılımlarınız için Ayhan Bey'e, hani benim çok dinlemediniz. Ben çok konuşmadım ama çok keyifli bir yayındı abi. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Desteklerin her zaman değerli. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere. Tamam.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Tamam. Sevgiler. Bay bay.